Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar en son yapmış olduğum acil yayın videosunu paylaştıktan sonra BTC'de 32.000 bölgesi, akabinde bölge kırılsa da 30.000 bölgesini tekrardan test edebilme ihtimalimiz olduğundan bahsetmiştik. Ve görmüş olduğunuz gibi bölgelere geldik. Önemli olan tepki alım bölgeleriydi. Burada bizim için en önemli olan detaylardan birisi. Ve benim için en önemli detay, hala tekrar üstüne basa basa anlatıyorum ki bana göre çok önemli bir süreçten. Burada 30.000 bölgesinin ana kilit bölge olduğunu tekrardan sizlere belirtmek istiyorum. Bu ana kilit bölgenin daha önce birçok kez denendiğini, denendikten sonra da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi belli oranlarda tepki alımlarının geldiğini görüyoruz ki 47.000 bölgesi de bunlardan birisiydi. Şimdi bu saatten sonra özellikle 4 saatlikte kullanmış olduğum indikatör tarafından şu görmüş olduğumuz kırmızı çizgi arkadaşlar 31.500 bölgesinden geçiyor. Bu alanı kırdı. Tam retest yaparken tekrar yukarı yönlü kırdı ve akabinde tekrardan şu an için retestten sonra bir toparlanma var, aşağı doğru sarkmalar gelmiş olsa bile. Ama son düşüşlerde özellikle Bitfinex borsasından yapılan short işlemlerin çok büyük etkisini ve büyük manipülatif hareketlerin olduğunu görüyoruz. Bunların gerçekten piyasada şu an için es geçilmemesi gerekiyor. Ve bu short işlemlerden sonra şu an için belli oranlarda toparlanmalar söz konusu. BTC'de daha önce de belirtmiş olduğum gibi ve her zaman üstüne basa basa anlatıyorum. 30.000 bölgesi arkadaşlar. Burası bizim kilit bölgemiz. Şu an için BTC'de de arkadaşlar bakın günlük bazda daha önce de sizlere çok net bir şekilde belirtmiştim. Burada tekrardan belirteyim. Eğer bu ABC düzeltme dalgasından sonra bizim şu görmüş olduğumuz bakın 1, 2, şu görmüş olduğumuz 3, şu görmüş olduğumuz 4, 5'in nerede biteceğini şu an için bilmemiz mümkün değil. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz 3. dalganın, daha önce de sizlere belirtmiştim bu dalgayı. Elit dalga sayımlarında özellikle bu dalganın diğer dalgalardan özellikle 5. dalgadan daha fazla olması beklenir ki bu dalganın eğer 5. dalga bundan biraz daha kısa olacaksa 24.000 bölgelerine eğer sert bir düşüş olacaksa o bölgelerden, eğer sert bir düşüş olmayacaksa en son yapmış olduğumuz iğnelemeyi 5. dalga olarak kabul edebiliriz. Ama şu an için bu hala bir kesinlik ifade etmiş durumda değil. Günlük bazda da arkadaşlar bakın çok net bir durum söz konusu. Daha önce indikatörün günlük bazda vermiş olduğu dirençlerin çok önemli olduğundan bahsetmiştim sizlere. Bakın şu görmüş olduğumuz alanda bir direnç vermişti. Kırdı. Retest akabinde bir çöküş geldi. Burada tekrardan kırdı arkadaşlar. Retest için görmüş olduğunuz küçük 3 tane yükselen mum vardı. Bu bölgelere geldi ama gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde çalıştı. Ve bu bölgelerden tekrardan tepki aldı. 4000 özellikle 4 saatliklerde özür dilerim.
Önemli bir direnç kırılmış olsa bile fake olarak kalmıştı ve akabinde bir düşüş. Eğer bu hareketten sonra şu görmüş olduğumuz bugünkü kapanış bu şekillerde bir doji olarak kapatacaksa yarın tekrardan bir toparlanma emaresi görebiliriz kesinlik ifade etmeden. Burada haftalık baza geldiğimiz zaman da arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi haftalık bazda da bu alanı test ettik ve haftalık bazda şu an için 30.000 bölgesi üzerindeki altında kapanış hala gelmiş durumda değil. Bu açıdan yarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer yarın bu bölge altında bir kapanış gelirse o zaman işin rengi gerçekten değişir ve dalga 24'lere ve aşağılara doğru tekrardan yeni hareketlikler görebiliriz. Bu açıdan özellikle son günlerde sizleri biraz daha fazla uyarma gereği duyuyorum. Çünkü pazar günü yarın ve yarın yapacağımız, yani piyasanın yarın yapacağı hamlenin çok daha önemli olduğunu düşünüyorum ben bu süreçte. Bugünler içerisinde de arkadaşlar BTC'de gelgitli hareketlilikler devam ediyor. Altcoin'lerde özellikle 4 saatlik kapanışlar öncesinden geri çekilmeler olsa da, yani kapanıştan sonra geri çekilmeler, akabinde sonra biraz daha, biraz daha ve tekrardan bir toparlanma, yani gel gitti bir piyasa olduğunu görüyoruz. Bu açıdan da 4 saatlik kapanışlardan sonra genellikle şu an için görmüş olduğumuz piyasada kapanıştan sonra geri çekilmeler, sonra kapanıştan önce de bir tekrar toparlanma süreci görüyoruz o süre zarfı içerisinde. Bunlara da dikkat etmenizde fayda var. Sermaye ile işlem açmanız bu gibi dönemlerde her zaman önemlisidir. Çünkü trend oturduğu zaman, trendler yerine geldiği zaman arkadaşlar çok daha rahat bir şekilde para kazanabileceğiniz dönemler geldiği zaman o zaman takip etmek biraz daha önemlidir diye düşünüyorum. Tabii ki herkesin kendine göre bir risk getiri oranı var. Ona göre bir stratejisi vardır. Sizler de kendi stratejilerinize göre zaten takipte bulunuyorsunuzdur. Ama burada dediğim gibi gelgitli olan piyasalarda biraz daha temkinli olmak, az sermaye ile kademeli bir şekilde ilerlemek sizleri büyük düşüşlerden her zaman koruyacaktır. Dip arayışlarında şu anda olmak bana göre çok doğru bir hareket değil diye düşünüyorum. Çünkü yarınki kapanışı görmek çok daha önemli ve yarınki kapanıştan sonra özellikle altcoin'lerde birçok şey değişebilir. Bana göre eğer yarın hafta sonunda da özellikle kapanıştan sonra, yani hafta sonu kapanışından sonra da gerçekten 30.000 bölgesi altında bir kapanış gelmezse önümüzdeki hafta içerisinde ve hafta başından itibaren başlayarak bir toparlanma süreci görebilme ihtimalimiz bana göre yüksek gibi görünüyor. Bunu da hep birlikte sizlerle takip edeceğiz. Altcoin'lere geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın belli coinlerde toparlanmalar yaşansa bile tekrardan BTC hareketiyle beraber geri çekilmeler yaşanıyor. %4, %5 yükselişler alttan tekrardan daha fazla geri çekilmeler yaşanıyor. Bu yüzden yapacağınız yatırımlara üstüne basa basa söylüyorum. Dikkat etmeniz gerekiyor. Ve şu an için önemli olan diğer detaylardan birisi de Bitcoin'in dominansı arkadaşlar. Bakın dominans tekrardan önemli bir alana gelmiş durumda 4 saatlikte. Bakın kırmış olduğu Fibonacci ortalamasını da kırdı. Retest için gitti ama şu an için yukarı kırdı. Üzerinde şu an için tutunmaya çalışıyor. Ne kadar bunu başarabilir bilmiyorum. Görmüş olduğumuz daha önceki zirve bölgelerini birleştirdiğimiz zaman da şu an için tam bu çizgiden geri döndüğünü görüyoruz. Ve bu bölge üzerinde eğer kapanış gerçekleştirirse, bakın tekrar söylüyorum ki bana göre burada 47.5 bölgesi önemlidir.
Bu bölge üzerine geçerse 49 bölgelerine doğru tırmanabilir. Bu da altcoin'ler için büyük bir tehlike demektir. Şu görmüş olduğumuz mum aslında çok önemli bir mumdur. Bundan sonra daha fazla çöküş yapmasını beklerim ben kendi adıma. Ama bu çöküşe gelmeden önce de arkadaşlar BTC'yi tekrardan geri sürükleyip dominansı tekrardan bu görmüş olduğumuz bölgelere yükseltip ardından bir düşüş gerçekleştirebilirler. İşte bu açıdan biraz dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu açıdan şu an için altcoin'lere fazla bulaşmanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki risk sever arkadaşlar mutlaka olacaktır içinizde. Burada da önemli olan az sermaye ile kademeli bir şekilde takip etmek çok daha mantıklı olacaktır. Tabii ki çok uzun sürelerde yatırım yapacaksanız buna tabii ki sadece sizler karar verebilirsiniz. Uzun süre yapılabilecek yatırımlara. Bugünlük arkadaşlar sizlere anlatacaklarım bu kadar. BTC'de 30.000 bölgesine ekstradan çok ama çok dikkat etmenizi istiyorum. Önemli gelişmeler olduğu sürece sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.